Merhaba arkadaşlar, bugün eFootball 25'e yeni etkinlik Ümidiye oynayacağız arkadaşlar. Ben Ümidiye'yi daha çok sevdiğim için Ümidiye'ye giriyorum. Hazırsanız başlıyoruz. <coughs> Maça girmek için önce oyun planımızı yapıyoruz. Bununla oynayacağım. Maça gir. Bakıyoruz kimler gelecek. Ve Samsun geldi. Aa, pardon, zorluğu seçemedim. İşte bizim o kadromuz.
Hüzünlerin taptaze anıları eşliğinde yeniden bir aradayız.
Türkçe spiker aldım. Bir önceki videoda sesim çıkmamış. Gözüme ne vuruyorum lan?
Taraflar bir kez daha mücadele etmek için sahaya dönerken futbolun büyüsünü bir kez daha hatırlıyoruz.
Önceki videoda sesim çıkmamış. Yanımda kardeşim var.
İşte bu yüzden bu sporu seviyoruz.
Şimdi Brian adını okuyamadığım adam. Verdi pası.
Gerçekten etkili vurdu gönderdi.
Mbappe.
Müthiş bir gol.
Atlıyorum.
Soğuk duş niteliğinde bir gol.
Atma.
Savunma sanki beklemiyormuş gibiydi. Tetikte kalacaklarına korku kaldılar.
Aa, zorluğu seçmemişim ben. Aa, pardon. Şunu seçmemişim.
Muhteşemdi. Ustaca bir dokunuşun ardından topu ağlara yolladı.
Messi.
Çok güzel oldu.
Messi.
İnanılmaz bir başarabilir mi?
Ne vereceğim ulan sana, ben atarım ya Messi.
Top ağlarda. Rüya gibi bir başlangıç. Güçlü kontra taktiği buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Power lan, bu ne oğlum? Ya başlangıçta niye ya?
Evet, fark iki oldu.
Niye başlangıç?
Momo.
Her çektiğim şut girecek ya.
Bir tane daha. Galatasaray büyük bir üstünlük kurdu. Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada.
Abi daha yeni harika bir şut çektim.
Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Bu arada bir önceki maç videoda sesim çıkmayı bırak. Yani anlayamazsınız.
Maçı kaleciyle karşı karşıya iyi vurdu.
Karınca varmış sanki. Of Pickford.
Boşa çıkan topu almak için mücadele. Çok güzel bir gol.
Ulan daha yeni harika gol attım ulan.
Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Olağanüstü.
Bismillah derim.
Şahane bir gol.
İki tane falan maç atarım size eğer.
Top resmen
O yüzden biraz kesit alıyorum.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Ve dün Türkçe spiker nasıl yapılır onu öğrendim.
Momo.
Ben yeter, her çektiğim şut girecek. Ben bu maçı bir geçeyim.
Gösteriş, tutku, hepsi bir yerde.
Sonra çekerim, tamam mı? Hadi. Abi yok artık. 30. 39'unda 6-0. Hiç skora bakmadım, bir bakayım yani 6-0 olmuş. Olmuyor.
Samsunspor topu tekrar alıyor.
Yeter abi. Zor bir şey almam lazım. Beni zorlaması gerek. Bir zorluk almam lazım benim.
Tam koşu yoluna attı. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Etkileyici bir gol.
Yok abi, ilk yarı 7-0 bitti. Başlangıç modu çok kötü ya.
Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Hiç eğlenmedim şu an.
Bu aşama Kusursuz bir
Herif hop gol at.
Evet. Artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Şuna bakın şuna.
Toplu bir hareket başladı.
Beyler bu zorlukta o zaman kaleciyle gol deneyelim.
Rakip onu etkisiz kılmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Evet, onu artık markajı aldılar gibi duruyor ama sanki biraz geç kaldılar.
Lan Pickford eline alma. Gol atacaksın. Heh. Hadi Pickford. Pickford.
Pickford gaza bastı.
Pickford ya. Oğlum niye vurmuyorsun ya?
Bir savunma izliyoruz.
Niye vurmuyorsun?
Neredeyse Pickford.
Bir tane daha. Hadi Pickford.
Bitirebilir mi?
Pickford.
Bekliyorduk.
Hayır, gol sevincini yapamadım.
Bu maç imzasını atması olmazdı.
Aslaya bastım hayır.
Evet.
Beyler maç 11'e 0. Beyler maç 11'e 0 bitti. Şimdi çok daha zor bir maç yapacağım. Maç ayarları. Maç düzeyini evet. Orta seviye mi? Profesyonel mi? Profesyonel olsun ha.
Ekranlarınıza taşıdığımız yayınımızda hepinize hoş geldin diyoruz.
Beyler profesyonel oynuyoruz. Rakip Arda Turan değil tabii ki de Eyüp Spor ama Arda Turan gitti lan.
Keyifli bir futbol gecesi için hava oldukça uygun.
Lan teknik direktörü kimse aynen.
Katılımın bu kadar yüksek olmasında hava durumunun da payı büyük.
Şunu şöyle yapalım.
Tabii katılım yükselince beklentilerin de büyüdüğü bir gerçek.
Jordan Pickford'da tekrar deneyeceğim. Oğlum adamlar geldi. Tayfun yapma Tayfun.
Bu bölgenin en rağbet gören kafa geliyor.
Lan. Keşke profesyonel olmasaydık lan. Beyler sonunda bir tane attık.
Etkileyici bir gol. Gol geldi. Durumu yeniden eşitliyorlar. Teknik direktörün göğsünü kabartacak bir başarı.
Mbappe ne aldı? Numarayı nasıl değiştiriyoruz?
Canlarını dişlerine takarak eşitliği sağladılar.
Onu bana yazar mısınız lütfen? Bilen bir arkadaş varsa.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi.
Ve beyler öne geçiyoruz. Azıcık bir çekelim ya.
Galatasaray'ın golü.
Gene Mbappe.
Geldi gelmekte olan mükafatlarını alıyorlar.
Gel Pickford'da deneyim ya. Ne diyorsunuz?
Alana da sahip olduğu fırsatı değerlendirmeyi başardı.
Bir fark açalım. Bir iki fark olsun öyle deneyeceğim.
Görsel şölen olmasa da olur. İşleri karmaşıklaştırmaya gerek var
Kaptırırsak atarlar kesin var. Abo geldiler.
Galatasaray öne geçiyor. Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada.
Tabii öne geçecek kardeşim.
Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim. Eyvah! Çok kötü pas. Evet, net bir şekilde faul.
Geliyor bismillah. Gelir mi lan oraya? Ha? Messi. Dur.
Ze Ivaldo. İleriye oynuyor.
Hadi.
İşini güvenceye almak istiyor.
Foden. Lan oğlum niye bekliyorsun?
30 dakikayı geride bıraktık.
Foden. Bismillah dedi Foden.
İyi yolladı. Diyor. Köşe vuruşu kullanılacak.
Beyler dayı kamerayı kapatmışım. Hayır fena direkte durdu.
Kısa mesafeli oynuyor.
Abo geldiler. Abo.
Kafa denedi.
Abo. Yok.
Olmadı. Güzel karşı.
O gol yedik.
Topu ağlarla buluşturuyor. Durum yeniden eşit. Muhteşem bir karşılaşma. Müthiş bir karakter sergiliyorlar.
Oğlum niye yedim? Son dakika çekiyorum.
Kaderlerine boyun eğmek yerine büyük mücadelelerine azimle devam ettiler.
Hadi.
Muhteşem.
Mbappe 10 numara.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Griezmann'a girdi bunun. Mbappe yerine.
Galatasaray ikinci yarıyı başlatan taraf olacak.
Fransız çıktı, Fransız girdi ya. İlk kez maç yapacak Griezmann, bakalım nasıl bir performans gösterecek.
İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor. Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçırdı.
Geldiler bunlar gene.
Deniyor.
Attılar. Reis attı.
Gol geldi. İşte bu.
Reis'in ilk gol.
Yeni hayatına, yeni serüvenine başlangıç niteliğinde bir gol.
Lan Griezmann'mış.
İyi önlemeyi başardı. Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Ronaldo, Ronaldo, Cristiano, Cristiano, haydi Cristiano.
Kontratak fırsatı. Cristiano Ronaldo.
Çekti, verdi.
Griezmann.
Antonio, olmadı be.
Bir anlığına farkındalığını yitirip alt takmış gibi.
Bu kim lan? Bir kanterik diyor.
Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi. Yakalayabilirse enfes bir fırsat.
Evet, başlangıçta 13 atarsın da profesyonelde atamazsın işte.
Uzaklaştırdı. Ve top takıma geri dönüyor.
Yani gelip de bir adama bak bak 20-0 yendim adamı dersin ama
Kaleye.
yani gol yedi. Dersin ama
Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyordu.
başlangıç modunda yenersin. Bir adam mesela 5-4 geldiyse ama atıyorum bunun en zor neyle?
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
Bunun en zor ne acaba bilmiyorum.
Halil Akbunar başarabilecek mi?
Onunla 5-4 yenen daha iyi çünkü daha iyi yenmiş.
Emre Akbaba offside pozisyonunda.
Yani sen en zor modda 20-0 yenebilir misin? Yenemezsin. Size burada onu gösteriyorum ya.
Foden.
Şakala bak, defansif oldu. Ve yedim sanırım. Allah yapma ne yapmayın.
Kalecinin dibinde. İşte şans.
Evet yapmayın işte.
Ve gol geliyor.